Toplu sözleşme görüşmelerindeki dayatmalara karşı fabrikalarını işgal eden DİSK Tekstil üyesi Greif işçilerini DİSK Genel Başkanı Kani Beko, DİSK yöneticileri ve bazı DİSK Sendil Tekstil yöneticileri ziyaret etti. Günlerdir DİSK'in direnişe destek vermemesi işçiler tarafından tepkiyle karşılanıyordu. İşçiler tepkilerini sendikaya iletti.
Toplu sözleşme görüşmelerindeki dayatmalara karşı fabrikalarını işgal eden DİSK Tekstil üyesi Greif işçilerini DİSK Genel Başkanı Kani Beko ile yöneticiler ziyaret etti. İşçiler tarafından sloganlarla karşılanan DİSK yöneticileri işçilerin yanında oldukları mesajını verdi. Greif işçisi Orhan Purhan, "Direnen işçi dediniz, direniyoruz, sizi de yanımızda görmek istiyoruz" dedi.
Özellikle, özellikle tekstil sendikamızdan yeterince destek görmedik. Şube başkanı dışında hiçbir yönetici de burada görmedik. Şimdi daha önce de demiştik. DİSK tarihiyle, geçmişiyle, geneliyle bizleri gerçek anlamda temsil eden bir sendika dedik. O yüzden DİSK'te örgütlendik. Ve her, her süreçte şunu söyledik. Gelip burada direnen işçilere sahip çıkmalarını istedik. Ve şunu da söylüyoruz. Direnen işçilerimiz, direniyoruz. Sizleri de yanımızda görmek istiyoruz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
DİSK Tekstil Esenyurt Bölge Temsilcisi Engin Yılgınsa, DİSK Tekstil Sendikası'nın işçilerin yanında yer almamasının patron tarafından kullanıldığına dikkat çekti. Daha sonra söz alan DİSK Genel Başkanı Kani Beko, "Bugün birlik ve beraberlik mesajı vermek için buraya geldik" dedi.
Birlik, beraberlik mesajını vermek için biz buradayız. Dayanışma gecelerinde, iş yerlerindeki direnişlerde tarihi yazanları anan arkadaşlarımız, tarihi yazanlarla beraber yaşayan arkadaşlarımız elbette sizin yanınızda olacaklardır. Sizinle beraber olacaklardır.
Konuşmaların ardından işçi temsilcileriyle birlikte fabrikayı dolaşan DİSK yöneticileri, fabrikanın yemekhanesinde oturarak bundan sonra ne yapabileceklerini konuştu. Bu arada Greif'in İstanbul Sultanbeyli fabrikasında çalışan beş yüz taşeron işçi de sabah işbaşı yapmadan açıklama yaparak bir saat iş bıraktı.